Bu hastalık genellikle genç hayvanların, özellikle tayların bir hastalığıdır ancak bazen safkan yaşlı atlarda da görülebilir. Yakın temas bulaşma da çok önemlidir. Hayvan bir kez infekte olduğunda yaşam boyu infekte kalır. Alfa herpes virina familyasındaki bu virüsler zarlıdır. D N A'lı bir virüstür. beş tane alfa herpes virüs vardır. Fakat equine herpes virüs bir ve dört atlarda en ciddi klinik hastalıklara neden olmaktadır. Bu iki virüs farklı fakat yakın ilişkili virüslerdir. Her ikisi de respiratorik hastalık oluştururlar ancak equine herpes virüs bir abort ve sinirsel hastalıklara neden olur. Equine herpes virüs dört bazen yaşlı atlarda aborta neden olur. Herpes virüsler atlarda genel olarak üst solunum yolu hastalığı, abort ve ensefalomiyelitis ile seyreder. İnkübasyon periyodu iki ila on gündür. Latentlik vardır. Hem equine herpes virüs bir hem de equine herpes virüs dört trigeminal ganglion, respiratorik kanaldaki lenfoid dokularda ve periferal kan lenfositlerinde yaşam boyu persiste kalabilir. Virüs yüksek dozda kortikosteroid kullanımı ve yoğun stres altında tekrar aktive olabilir. Hastalık tüm dünyada görülmektedir. Virüs tüm sekret ve ekskretlerle saçılır. Bulaşma yakın temas ve kuvvetli öksürükten sonra damlacık infeksiyonu şeklinde olur. Abort sonrasında yavru sıvıları ve fötus virüs saçılmasında rol oynar. Sağlıklı sürülerde subklinik seyreden hastalarda yaşamları boyunca saçılma vardır. Gençlerde iki on günde kırk kırk bir derece ateş ve purulent burun akıntısı ve solunum belirtileri ortaya çıkar. Yaşlılarda çoğunlukla subklinik seyreder. Gebelerde üç dört aylık bir inkübasyondan sonra fötus infekte olur ve yedinci onuncu aylarda abort oluşur. Gebeliğin son döneminde oluşan infeksiyonlarda yaşam şansı az olan tay doğumlar olabilir. Sinirsel semptomlar hafif bir ataksiden şiddetli bir paralize kadar değişebilir. Virüs alt ve üst solunum yolu epitellerine birkaç saat içinde penetre olur, replik olmaya başlar ve respiratorik dokular ve lokal kan damarlarını yirmi dört saat içinde enfekte eder. Üst solunum yollarında kataral bir yangı oluşur. Kapiller ve lenf sistemi yoluyla viremi oluşur ve virüs tüm organlara yayılır. Gebe kısrağın uterus mukozası ve yavru koryoallantoik zarında virüs infekte eder. Tipik vakalarda abort olan fötuslar ve plasenta bozulmamıştır. Diğer abort olaylarında fötus gri renkte ve çoğunlukla plasenta yırtılmıştır. İmmünosupresyona da neden olduğundan hayvanlar alt solunum yollarında bakteriyel infeksiyonlar için predispoze hale gelirler.
Tanı güçtür. Solunum belirtileri diğer hastalıklara benzerdir. Abort fetüsün durumu tanıya yardımcı olabilir. Sinirsel semptom varsa bu enfeksiyondan şüphelenilmelidir. Kesin tanıda virüs izolasyonuna gidilir. Bu amaçla homolog ve heterolog hücre kültürlerinden yararlanılır. Laboratuvara izolasyon için hastalığın başlangıcında alınan nazofarengeal swab'dan aborte fetüse ait iç organlar ve yavru sıvısı gönderilir. Bu örneklerden ayrıca I P ve F A T ile antijen aranabilir. P C R ile viral genom saptanabilir. Son yıllardaki moleküler epidemiyoloji çalışmalarında equine herpes virüs bir suşlar arasında nokta mutasyonu bildirilmiştir. İndirekt tanıda nötralizasyon K F ve ELISA testlerinden yararlanılır. Nötralizasyonda çift serum örneğinde dört kat antikor artışı önemlidir. Aşılama sonrasında oluşan antikor titresi dikkate alınmalıdır. Equine herpes virüs bir ve dördün spesifik serolojik testlerle ayrımı yapılabilir. Komplike olmayan infeksiyonlarda birkaç haftada kendiliğinden iyileşme olabilir. Ancak unutulmaması gereken konu yaşam boyu latent infekte olurlar ve tekrar infeksiyon oluşabilir. Dezenfeksiyon karantina uygulaması yapılır. Yavrular kolostrum yoluyla maternal antikor almışlarsa korunurlar. İnfeksiyon sonucunda ise nötralizan antikorlar oluşur ve altı ay infeksiyondan korur. Koruyucu amaçla iki üç hafta arayla iki doz ve sonra üç ay ile bir yıl arasında booster dozu yapılır. Bütün atlar yaş ve gebelik gözetmeksizin aşılanmalıdır. Aşılamalar hastalık şiddetini önemli ölçüde azaltır ama özellikle respiratorik hastalıklara karşı koruması sorgulanabilir. Abortlara karşı koruma için gebe kısraklarda gebeliğin beşinci, yedinci ve dokuzuncu aylarında aşılama yapılmalıdır.